Çok kırdın beni Zafer. Çok kırdın. Hayır, konuşmak istemiyorum. Konuşacak bir şey yok. Hı hı, tamam. Bitsin o zaman. Sana yalvaracak değilim, bitsin. Hayır, bitsin dedim bir kere. Bitti. Ben de sana mutluluklar dilerim.
Ayrıldınız galiba. Zafer miydi adı? Benimkinin adı da Zafer'di.
Siz de mi ayrıldınız? Yeni mi?
Hem de çok.
Çok mu zor ayrılmak?
Çok. Hiç tavsiye etmem. Açın bence.
Ama...
Hayat çok kısa.
Alo Zafer. Asıl ben özür dilerim. Ya biter mi hiç? Ben de seni seviyorum.
Mahvettik çocuğun doğum gününü.
Saçmalama. Senin bir suçun yok. Kazara oldu.
Sözde unutulmaz bir doğum günü yapacaktık.
Kapatalım mı artık bu konuyu? Neyse. Ne yapıyorsun? Çıkalım istersen.
Ben tekneyle açılacağım.
Gecenin bu saatinde mi?
Ne olmuş geceyse?
Ama içkilisin Kerem.
İyiyim ben. Bir şeyim yok.
İyi. Yarın görüşürüz o zaman.
Bir iki gün yokum ben.
İki gün mü? Neden?
Biraz kafamı dinlemeye ihtiyacım var. Bennu anlasana.
Keremcim, bence biraz fazla abartıyorsun bu olayı.
Bennu lütfen. Konuşmak istemiyorum.
Peki. Nasıl istersen. Beni haberdar edersin ama değil mi?
Nedir nedir merak etme.
Nereye yolculuk?
Cehennemin dibine.
Güzel. Seni ancak orası paklar zaten.
Sen nereye?
Seninle geliyorum.
Saçmalama.
Bu halde bırakacak değilim herhalde seni. Zurna gibi olmuşsun.
Git işine Mert. Git işine. İyiyim ben.
Tabii tabii iyisin.
Ya Şehrazat çok ayıp etti ama. Ya o kadar uğraşmışız, düşünmüşüz, plan yapmışız, çadır almışız. Ay yemeğin başında kazara oldu. Bizim bir suçumuz yok ki. Yani Kerem Kaan'ın... Melek, sen beni dinlemiyorsun.
Hı?
Ne oldu? Neyin var? Neden ağladın?
Mezarlığa gittim.
Of, yine mi? Melekçim, ölenle ölünmez. Unut artık lütfen.
Ben unutmak istemiyorum ki abla. Zafer'i gerçekten çok sevdim. Unutmak istemiyorum ki.